14. sorumuz arkadaşlar. Önce karakteristik çözümü bulalım diyeceğim. Yalnız uzun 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 uğraşmayacağım arkadaşlar. Burada karmaşık kök çıkıyor. A1 2'yi delta'dan bulursunuz. Eksi 1 eksi artı 2'yi çıkıyor. Bu durumda bizim karakteristik çözümümüz ya da homojen çözümümüz e üssü eksi x çarpı c1 cos 2x artı c2 sinüs 2x. Bunları bulmayla ilgili ayrı bir video çektiğim biliyorsunuz. Onları izlerseniz konuya hakim olursunuz. Peki belirsiz katsayılar metoduyla çözmek isteyen arkadaşların özel çözümü ne seçmesi gerekir? A sin 2x artı B cos 2x şeklinde seçmeleri gerekir. Sonra iki kere türevi, bir kere türevi yerine yazıp A, B'yi bulursunuz. Biz tabii ki operatör metotla yapacağız. Ben bunları da yazıyorum. Dileyen buradan da yapsın, karşılaştırsın, hangisi kolay görsün diye yapıyorum. Pekala, operatör metotla yaptığımız zaman ne olacak? 1 bölü özel çözüm eşittir 1 bölü d kare artı 2d artı 3'e uyguluyoruz. 4 sin 2x. D kare yerine ne yazacağız arkadaşlar? Sin 2x'te x'in katsayısı olan 2'nin karesini alacağız. Önüne de eksi atacağız. Yani 2'nin karesi 4. Önüne eksi at. Eksi 4. D kare yerine eksi 4 yazacağız. Yazalım. Özel çözüm eşittir. 2d eksi 4 artı 3'ten eksi 1 gelir. 4 sin 2x. Aslında 4 dışarı atabiliriz. Neyse. Burada ne yapalım? Tabii ki eşleniyle çarpalım ki türev operatörüne dönüşsün. Aşağısı da bir daha d kare getirsin. O zaman özel çözümümüz eşittir. 2d artı 1 4 sinüs 2x. Aşağısı ne oldu? 2 kare farkından 4d kare eksi 1 oldu. Pekala, d kare yerine tekrar eksi 4 yazacak olsak 2d artı 1. Şu 4'ü de dışarı atabiliriz arkadaşlar. Sin 2x kalsın. Burası ne oldu aşağısı? D kare yerine eksi 4 yazarsak eksi 16 eksi 1 eksi 17 oldu. Eksi 4 bölü 17 sabitimiz var. Pekala, onu da dışarı atalım.
Özel çözüm eşittir. Eksi 4 bölü 17 aç parantez. 2 sinüs 2x'in türevini al 2 ile çarp diyor. Sinüs 2x'in türevi nedir? Bir de 2 ile çarp diyor. Tamam, çarparız. Sinüs 2x'in türevi 2 çarpı cos 2x'tir. Bir kere de kendisini ekle diyor. Artı sinüs 2x. Ne çıktı? En sade hali. Özel çözüm eşittir. Buradan 4, 4, eksi 16 bölü 17. Arkadaşlar böyle de yazabiliriz. Eksi 4 bölü 17. 4 cos 2x artı sin 2x şeklinde yazıp bırakabilirsiniz. Sizden istenen çözüm budur. Bir başka soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakınız.